Arkadaşlar bugün mag bugün magmatik ejderhaya ne verirsiniz onu soracağım sizlere. Ee, ben bunu büyütmedim çünkü ım, ben bunu böyle başka şeylere takas yaparım, belki bir şeyler olur falan. Ben böyle birden fazla petlere vermek istiyorum. Böyle çok değerli. Siz magmatik ejderhaya ne verirsiniz? Ve lütfen videonun altına isminizi, kodunuzu falan yazın. Benim söyleyeyim size Zeynep P K X dört bir dört dört sıfır dokuz. Magmatik ejderhaya siz ne verirsiniz? İki saattir su istiyor. Size veririm belki diye. Hmm, saklıyorum bunu. Aa, burası iyiymiş ya. Tamam. Siz ne verirsiniz arkadaşlar? Yorumlara lütfen yazınız. Sizleri çok seviyorum ballarım. Bye bye sizlere. Bye bye. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye.